Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Süper güç. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vuruş. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Kafayla şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibi sahasına bekliyor. Gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Direkten döndü. O nasıl bir şut? Güzel bir kafa vuruşu. Bu maç sürekli direği dövüyor. Hakem uyarı, mükemmel bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Top neredeyse tribünlere gitti. Beraberlik golü her an gelebilir. Şansını... Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Topu sek... Hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. İşte bu kadar. Ceza sahasına doğru maçın son otuz saniyesi. Golü üstten arıyor. Top ağlarda ve gol. Harika kurtardı. Yerden sert vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Şimdi bir kafa ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Son saniyeler. Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Yerden gol peşinde. Çok hızlı bir gol. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Topu direğin dibine doğru gönder. Gol, gol, gol. Yerden yuvarladı. Fileleri havalandırdı. Alttan gol amaçlıyor. Ve gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Farkı kapatmak imkansız değil. Kafayla şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş. Çok zevkli bir maç oluyor. Kafa vuruşu geldi. Bu gole şapka çıkar. Rakibinin altından gol peşinde.
Mükemmel bir kafa golü. Yerden bir şut. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Güzel çıkardı. Fark gittikçe açılıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yok böyle bir gol. Yerden yuvarladı. Sürekli doksanı görüyor. Bir kafa ve gol. Top kendi ağlarında. Ayağının içiyle vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ceza sahasına doğru son on saniye. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Son saniyeler. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol peşinde. Kafasıyla düdükle birlikte maç bitiyor. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Süper gücünü erken kullandı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Şansını kafayla denedi. Kale direğini yok. Skor bir sıfır. Şansını üst taraftan deniyor. Top, top direkten döndü. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Gole susamış gibi bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafasıyla vurdu. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Kale önünde savunma yapıyor. Kalesini gole kapadı. Havadan vuruş. Gol, gol, gol. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Gol, gol, top filelerde. Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu fark kapanabilir. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Bu gole şapka çıkar. Şansını kafayla denedi. İyi bir vuruş gelmedi. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Alttan gole başlıyor. Ve son on saniyeye girdik. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Gözler artık Allah'ım gol! Aman Allah'ım direği gördü. Ve son düdük.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseklik kazandı. Kafayla şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direğe çarptı. Güzel bir kafa vuruşu. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bak. Gol, gol, gol. Çift gol kullanıldı. Alttan gol amaçlıyor. Maç şimdi bir bir. Kafa vuruşu geldi. Yukarıdan gol peşinde. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Havadan vuruş. Kafasıyla vurdu. kırk beş saniyeyi doldurduk. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Her top ellerinde eriyor. Ceza sahasına doğru. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Harika kurt. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Topu direğin gol, gol, gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın sonuna gelmek üzere. Topu doksana astı. Güzel bir kafa vuruşu. Bu dire direğe çarptırarak attı. Gol, gol, gol. Maç sona erdi.